Beraberiz. Mutfaktayım. Saç dökülmesini engelleyen özel bir maske tarifi vereceğim hanımlar sizlere. Kağıtlar, kalemler umarım hazırdır. Çünkü hemen malzemelere geçiyorum. Bir yemek, evet, saç dökülmesini önleyen çok özel bir maske. Özellikle şu dönemde yapıldığında inanın çok güzel etki gösteriyor. Denedim, yaptım bizzat, sizlerle paylaşıyorum. Bir yemek kaşığı biberiye yağı kullanacağım bu maskeyi yapmak için. 3 tatlı kaşığı argan yağı. Evet, argan yağı saçı besleyen, cildi besleyen çok özel bir yağ. Artık her yerde bulmak mümkün. Birkaç yıl önce çok fazla yoktu. Ama şimdi bakıyorum her yerde hemen hemen var. Bir tatlı kaşığı ısırgan tohumu yağı. Isırgan tohumu yağı yine önemli bir yağ. Onu da altını çizeyim. Saç dökülmesine karşı saçın derisini besliyor. Saç kırıklarını da onarıyor aynı zamanda ısırgan tohumu yağı. Bunların hepsini aktarlarda bulabilirsiniz. 2 yemek kaşığı da sızma zeytinyağımız var. 2 yemek kaşığı sızma zeytinyağı. O da burada. Sızma zeytinyağı, Türkiye olarak çok şanslıyız. Çok zahmetli değil. Yapması kolay bu yağ karışımını. Önce zeytinyağımızı bir kaseye aldım. Arkasından biberiyemiz, bir yemek kaşığı. Bu da kokusu çok hoşuma gidiyor biberiye yağının. Nefes açıcı özelliği olduğunu da altını çizeyim bu arada. Biberiyemiz, ısırgan tohumu yağı. Burada evet, kapalıymış. Heh, tamam. Şimdi oldu. Bir tatlı kaşığı, onu bir tatlı kaşığı kullanacağız. Evet, onun da kokusu çok yoğun bir kokusu var, aroması. Argan yağı şimdi. Argan yağını 3 tatlı kaşığı koyacağım. Argan yağının dediğim gibi bir özelliği var ki saçları çok besliyor, cildi besliyor. Çok yararlı. 1, 2 ve 3. Zaten içinde 2 yemek kaşığı sızma zeytinyağımız vardı. Özellikle sızma zeytinyağı koydum. Şimdi bu yağları bu şekilde karıştırıyorum. Bir seferlik uzun saç içinde, kısa saç içinde, yani kısa saç için belki biraz fazla olabilir ama normal boylarda bir saç için çok uygun. Nasıl uygulayacağız? Saçımızı yıkadık. Havluyla suyunu aldık, kuruladık. Yani saç diplerindeki gözenekler açıldı. Bu mühim. Kirli saça uygulandığında herhangi bir etki görmezsiniz. O yüzden saçınızı temiz olarak uygulamanız gerekiyor. Çok böyle ıslak da olmaması gerekiyor. Saçınızı yıkadınız güzelce, havluyla nemini aldınız. Hatta çok hafif kurutabilirsiniz bile. Sonrasında bu yağı yavaş yavaş parmak uçlarınızla önce saç diplerini masaj yapa yapa, sonra başınızı aşağı doğru bırakın. Burada bir gün kendime uygulayacağım, size göstereceğim nasıl yaptığımı. Sonra başınızı aşağı doğru kan dolaşımı iyice hızlansın.
Sonra diğer kalanını saçlarınızın diğer kısmına, uçlarına doğru güzelce tarayacaksınız. Taradıktan sonra saçınızı alıp şöyle tepede bir güzel toplayın. Şöyle bir maşa gibi bir şeyle kapatın. İsterseniz streç yapabilirsiniz. Ben genelde streç yapmayı öneriyorum. Streçle sarın ya da küçük bir boneniz varsa yine bone olabilir. Ve 20 dakika, yarım saat evdeki vakit durumunuza göre ama en az 20 dakika beklemesi gerekiyor. Yarım saat daha da güzel olur. Daha sonra saçınızı yıkıyorsunuz. Bunu haftanın bir ya da iki günü uygulayabilirsiniz. Çok yararlı, cilde de yararlı. Ellerinize sürün. Ben böyle argan yağını elime de sürüyorum. Bu şekilde. Eli gerçekten nemlendiriyor. Derin nem sağlıyor. Saç kırıklarını da onarıyor. O da çok mühim. Yani saç için mucize bir yağ, argan yağı. Bu karışım çok etkili. Saçlarım çok dökülüyordu 1,5 ay önce programa yeni başladığımda. Şimdi bakıyorum saç dökülmem bayağı bir etkilendi. Bayağı bir durdu. Aynı şampuanı kullanıyorum. Hiçbir fark yok. Tamam, iyi besleniyorum ama bu tarz destekler de biz hanımlar için önemli. Hem ekonomik hem pratik, herkesin evde uygulayabileceği bir maske diye düşünüyorum saçlar için. Haftanın bir ya da iki günü uygulayacaksınız. Argan yağı başka nelere yarıyor? Hemen sizlerle paylaşacağım. Ciltteki kırışıklıkları azaltarak cildin sıkılaşmasını sağlıyor argan yağı. Evet, şöyle argan yağını isterseniz buradan da gösterebiliriz. Herhangi bir marka olmadığı için gözükür. Bu da artık sonuçta yağ. Sivilce tedavisinde oldukça etkilidir. Cildinizin yumuşamasına yardımcı olur. Güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma özelliği var. Sigara, stres, çevre kirliliğinin olumsuz etkilerini ortadan kaldırarak hücrelerin yenilenmesini sağlıyor. Dedim ya size, sadece saç derisi değil, cildi de çok güzel destekliyor. Kaşlarınıza ve kirpiklerinize de gözlerinize gelmeden kulak temizleme çubuğuyla yavaş yavaş sürebilirsiniz. Kirpik uzaması için, kaşların gürleşmesi için yine çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ben uyguluyorum. Gözaltı kırışıklıklarında etkili. Gözlerinizin altını sıkıp böyle bekletin 10 dakika. Yani bunları yapabilirsiniz. Sonra pamukla, ılık suyla temizleyin. Hamilelikte çatlakların önlenmesinde faydalı. Hamileler de kullanabiliyor. Altını çizeyim. İki hamileliğimde de yararlandım. Saç kırıklarının oluşmasını önlüyor. Saça parlaklık sağlıyor. Yıpranmış, yanmış saçlarda özellikle argan yağı çok fazla kullanılıyor.